Bir gizli yerime gideyim ya bir. Oh, bir gizli yer. Canım gizli yerim. Neredeymiş bu? Lan neredesin lan? Lan, lan ben gördüm lan. Ben kaçıyorum. Gizli yerime kaçıyorum ben. Geldi geldi. <laughs> Şuraya. Dur. Dur tamam, çaktırmadan. Aa! Gideyim şöyle. Aa! Gördüm ben. Yok, görmedi. Tamam gidelim. İşte burası da şey, ben gizli yerim. Neyse. Mor balımı yiyeyim. Bu kafeste yani bir sene koyacağım yani. İstiyorsam yani burada uyuyayım ne güzel. Ben neyse gidiyorum. Birazcık da şu topumla oynayayım. Gideyim. Pati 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 pati. Bir yerime gideyim be. Yerim nerede ya? Lan yerim. Yerime gideyim. Orada yerim vardı be. Unuttum ya, bir aha zekam gitti. Gideyim şöyle be. Ha, gidemiyorum lan. Lan gidemiyorum. Lan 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 gidemiyorum. Lan gizli yerime gidemiyorum. Aa, gidemiyorum. Gizli yerime gidemiyorum. Ben nasıl gideceğim? He? Ben nasıl gideceğim? Lan her şey kısıldı, ne oluyor? Ne böyle? Lan ben niye böyle bir şey yapıyorum? Beni gördü şu anda. Bugün herkes beni görüyor. Merhaba. Ay ben diyorum. Görüyorlar. Ne haber? Şu an beni yakalamak istiyorlar. Ben bir saklanayım. Mor balığa ben nasıl gideceğim? Oh, orada. Ben şöyle gitsem. Sağına soluna bakıyorum. Merhaba. Heh. Lan gördüm ben ya. Aha, ben görüyorlar. Merhaba. Çocuklar zaten hiçbir şey anlamaz. Gidebiliyorum ya. Dur gideyim. <laughs> Gideceğim. Aa, düşüyorum. Geldim. Gidelim şöyle. Nerede lan bu? Lan nerede? Burada mı? Uçuyorum lan. Lan burası değilmiş. Burası mı? Akıl zekam gidiyor lan benim. Bas şöyle. Ne gidiyorum.
Welcome to Simply Draw. Your journey to creating stunning works of art starts right here. Whether you're a beginner
Oh. Geldim. Burası nere, mor balım be. Lan ne kovalıyor lan? La ben sen patronun lan. Niye beni kovalıyorsunuz? Lan sen kimsin lan? La ben sen patronun lan. Lan geber lan. Gidiyorum be. Nerede? Oradan. Akıl zekam gitti ya. Gideyim şöyle. Ah. Ya benim ördeğim vardı ya. Benim ördeğim vardı. Mor bal oldum be. Ben ya beğirdim ya. Yani buraya yani ben yani inşaat yapayım dedim. Yani başka yerde vardı. Başka mor bal da vardı ya. Benzettim yani. Kopya çektim. Bir daha şöyle be. Değil. Lan burası ne? Lan. Burası ne lan? Arkadaşlar ben böyle bir şey yapmamıştım. Arkadaşlar sonraki videoda buraya yapacağım o zaman. Bay bay. Bay bay yapayım. Bay bay.